Hepinize merhabalar, Kripto Kolomb kanalına hoş geldiniz. Shiba geçtiğimiz günlerde Layer iki Shibarium beta sürümünü aktif etti. Önemli olduğunu düşündüğüm bu testnet'e hep birlikte katılacağız. Gayet basit bir şekilde hepiniz katılabilirsiniz. Kaçırmayın arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Kripto Kolomb olarak sizler için eğitici, bilgilendirici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek kripto ile ilgili içerikler paylaşıyoruz. Böyle içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz dostlarım. Öncelikle Shiba'nın sitesine giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra gerekli linkleri sizlere açıklamalarda bırakacağım zaten, oradan güvenli bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Discover Shibarium Beta'ya tıklamamız gerekiyor. Tıkladık. Önümüze böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Sağ üst köşede Connect Wallet var. Burada bizden cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Buraya tıklıyoruz. Tıkladık. MetaMask adresimizi bağlamamızı istiyor. Eğer bir MetaMask'iniz yoksa YouTube kanalımızdan MetaMask ile alakalı, cüzdan kurulumuyla alakalı bütün videolara göz atabilirsiniz, öğrenebilirsiniz dostlarım. Buradan bağlıyoruz cüzdanımızı. Ağı değiştir diyoruz. Goerli Testnet ağına bağlandıktan sonra bizden Goerli Test Ethereum'ları istiyor. O yüzden Goerli Faucet sitesine girerek burada hesap oluşturuyoruz öncelikle. Hesabımızı oluşturalım. Google hesabınızla giriş yapabiliyorsunuz. Ben Google hesabımla giriş yapıp test Ethereum'larımı talep edeceğim. Girişimizi yaptıktan sonra bizden adresimizi girmemizi istiyor. Buradan MetaMask adresimize tıklıyoruz. Buradan adresimizi kopyalayıp bu kısma yapıştırıyoruz. Send me Ethereum dediğimizde bizim MetaMask adresimize toplamda sıfır nokta bir Goerli Ethereum gönderecek arkadaşlar. Send me Ethereum diyoruz ve böylelikle göndermiş oluyor. Daha sonra siteye tekrar geldiğimizde stake işlemleri yapmamız gerekiyor. Buradan validatör olma, delegatör olma seçenekleri bulunuyor. Fakat validatör olma seçeneği aktif olmadığı için biz buradan delegatör olacağız arkadaşlar. Tıklıyoruz. Zaten burada iki tane delegate aktif. Gördüğünüz üzere biz bunlardan herhangi birini yapacağız. Ama yapmadan önce buradan staking kısmına tıklayıp faucet'e gelip bizim Shibarium test ağında kullanacağımız boneleri almamız gerekiyor. Ben robot değilime tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra submit diyoruz.
Cüzdanımız bağlı olduğu için bizim bonelerimiz cüzdanımıza geliyor arkadaşlar. Daha sonra tekrar siteye giriş yaptığımızda delegatör kısmına geldiğimizde delegatör olma butonuna tıklıyoruz. Buradan bizim aktif olan delegate'lerden birini seçip stake işlemi yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi on bonemiz var burada. Biz buradan beş tane bonemizi stake işlemi yapıyoruz. Tıkladık. beş tane bonemizle stake işlemi yapıyoruz şu anda. Bizden onay istiyor. Tıklıyoruz. Biraz uzun sürebilir. Beta sürümü olduğu için dostlarım. Onayla diyoruz tekrardan. Gördüğünüz üzere stake işlemimiz tamamlandı. Kalan bonelerimizle diğer stake işlemini de gerçekleştirebiliriz. Onu da gerçekleştirecek olursak biz burada ilk seçeneği yapmıştık. Buradan ikinci seçeneği tıklıyoruz. Kalan beş bonemizi de bu stake işlemine kullanıyoruz. Delegate diyoruz. Bizden tekrar onay istiyor. Onaylıyoruz. Ve böylelikle Shibarium test ağına katılmış oluyoruz arkadaşlar. Buraya gelerek yaptığımız stake işlemlerini kapatabiliyoruz. Hem stake işlemlerimizi görebiliyoruz ve isterseniz de kapatabiliyorsunuz. Buradan kapatalım. Unbound diyoruz. beş bonemiz varmış gördüğünüz gibi. Max diyoruz. Confirm unbound. Onaylıyoruz. Onayladıktan sonra gördüğünüz gibi stake işlemimiz kapandı. Testnetimiz bu kadardı. Shibarium'un gelecek güncellemelerini yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Ve hep birlikte bunları yapmaya çalışacağız. Bunları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.